Antik hayvanların dünyasında asla sıkıcı bir gün olmaz. Penny, portalı aç. Uh, bu çok yakındı.
Biliyorum. Belki biraz yardıma ihtiyacımız olabilir.
Merhaba arkadaşlar, ben Kostana Serdar. Bugün sizinle e, Jurassic Craft map'ine devam ediyoruz. Yanımda Aziz var.
Merhaba.
Oo, Aziz zaten bu, bu serinin artık klasikleşmiş olan şeyini yapıyor. Böyle dönüyor. <laughs> Ee,
<laughs> Aynen bu seride bütün videoların başlangıcında arkadaşlar bu şekilde döneceğim. <laughs>
e, bu arada arkadaşlar bu video şey e, hemen geçen bölümün sonrasında çekiliyor. O yüzden e, herhangi bir yorum yaptıysanız göremedik, özür dileriz. Ama e, bu video güzel bir like atarsanız.
Yaptıklarınızı görmüşsüzdür canım da.
He, tabii ki de ama bu bölüm için uygulayamayacağız tabii ki de.
Bu, bu bölüm için uygulayamayacağız.
E, bu arada videoda e, like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir üç bin dört bin like olursa e, çok seviniriz. Devamının içinde gerekli olan şey bu.
Aynen.
Oo, Triceratops sırada Aziz.
Bu Barış'tı değil mi?
Ha, ya hayır. Bu konsolum benim. En, en, eksi, en eski şeyim benim bu.
Ha. En eski dinozorun. Aynen. Senin dün geçen videonu izledim ya.
Bu emekli kanka.
Baya sen öldürdün.
Museum, e, Brachiosaurus, Stegosaurus, Triceratops.
Güzel. Trice.
Girdim kanka.
Triceratops. Aa bak bunda Sarus değilmiş bu.
Triceratops. Ha evet. Bu ne? Aa, müzik şeyi var. Heal the tri...
Kanka heal.
Ah!
Kanka gel burada.
Kanka şey diyor burada. Dur görevi anlayalım kanka. Ee, Triceratops'u iyileştir. Bu Jurassic Craft'ın filminde bir, bir yerde iyileştirmeye çalışıyorduk. Ee, filmde yani. Dur lan izleyek bir. Ya bir görem ya.
<laughs> Niye?
Geri geri alıyorum. Heh. One the hears of the has been hurt.
<laughs>
Birisi yaralanmış. Ee, o birçok kötü bir kavgada yaralanmış yani. Sonra diyor ki onu bulup ee, iyileştirmen gerekiyor. You will need şey, sessiz olman lazım ve ne? Stop the rest from attacking you.
Kanki seninkiler dalıyor mu?
Ha, ben bana saldırmıyorlar kanka, benim benim dinozorum diye.
Normalde saldırıyor mu yani? Saldırgan biri mi?
Kanka şey e, T-Rex'e kapışır. T-Rex'e kapışıyor yani. Rahat.
Aa kanka aşağıda da bunlar yalnız ha. Ben görüyorum.
Ba bazen T-Rex bazen şey oluyor. Ee, eğer e, şey kırık şey boynuzluyu bulursan onu e, kullanabilirsin. Ne ne yapacağım onu lan ben? Onun üzerinde ne yapacağım?
Biz kırık boynuzlu dinozoru mu bulacağız?
He.
Kanki şurada bir tane var.
Hani nerede?
Gel bak. Şuradan çık bak. Orada hatta bir tane de adam var bak.
Başa nasıl ineceğiz?
Baksana yamuk duruyor, gördün mü dinozor?
Aa, ölmüş o.
Ölmüş mü?
Hayır yani ya hasta.
Dinozor bak ba- şey adam başında bekliyor bundan.
Tamam tamam gel. Şuraya ineceğiz.
Bu
Burada ineceğiz yani. Aa, yine bunlar burada.
This horned dinosaur was one of the last dinosaurs before they became extinct, sixty-five
Kanka ben yanlışlıkla bunun sesini açtım.
Neyin?
million years ago.
Ha sen bunun sesini açmışsın.
Aynen.
Ben o konuşuyor sandım oğlum ya.
Triceratops may only have these
<laughs>
<laughs> Oğlum ya.
plants, but with its rock-hard horns, shield-like head plate,
Yanlış bir şey yaptı sandım. <laughs>
Onlar bize saldırır değil mi şimdi Aziz?
and massive torso, Triceratops would have
Saldırabilir kanka. Bizim görevimiz ne?
Şu dinozoru iyileştirmek.
Heh.
looked pretty scary,
Kanka.
Hangi? Emin misin?
which was good
Evet evet.
Yazmadı altta.
because its short legs and wide tummy would not let it move very fast.
Aa doğru. Geliyorlar lan.
Yazması lazımdı değil mi?
Kanka shift bas.
Back to that big head, Triceratops' head had three impressive horns, which
Kanka merdivende çık çıkmasın. F
Shift bas sen.
gave it its name, and a head plate measuring around
beşten bakıyorum da. Kanka bunlar shift'e de geliyor.
Onlar önceden bizi gördü diye geliyorlar.
six feet wide.
Bir daha basma.
It used its horns to charge predators, show off to potential mates, and battle other Triceratops for territory.
Bir daha şey yapma, shift'ten çıkma.
Geldi.
When they did this,
Geliyor.
Ananı.
Sikecek beni.
the first one to lose a horn would be the loser.
Ah. <clears throat> Gel kanka.
Ya biz sizin nesinizi iyileştireceğiz?
Çürük et verdi bana. Ölmüş mü bu? Dur kanka, bunu tekrardan şey yap.
Kanka
Triceratops. Ee...
ben oyalıyorum. Bak öldüreceğim bak vallahi elimi kana bulattım.
Aa.
Heh.
Oo. Kanka bunları iyileştirmek için bir tane e, elma, bir tane muz, muzum var, muzum var, elmam da var.
Görev verdim. Bir tane muz, bir tane de dondurma. Kanka benim de ama
Don Aa dondurmayı şeyden alacağız. E fridge key. Kanka anahtar orada. Hatır anladın mı?
hani
Dondurma yemek istiyordum hani ben. Anahtarı bulamamıştık.
hani Fritschki nerede?
Ben de bana verdi. Anahtarı bulamadık, hatırladın mı?
Evet.
Hadi gidiyoruz kanka. Oo çok güzel lan.
Aa.
Nasıl aklıma geldi lan? Mükemmelim oğlum ben. <laughs>
Oğlum adamlar var ya hikayeyi yapmış lan.
Demek ki olayı oymuş lan onun.
Hiç de bulamayacakmışız ha.
Aynen he. Bu arada annem beni yemeğe çağırdı da. Hızlı biterse bu bölümde hiç şaşırmayın arkadaşlar. Ee, yani kısa bölüm zaten. Görev kolaymış. Ne bak. Değil mi?
Aynen. Bu kadar mı olacak yani bu?
Yani bulacağız. Kanka bananam var. Apple'ım var. Ee, daha ne gerekiyor ki?
Benim de var kanka. Ben buradan beklesem ki.
Tamam. Müzeye bir. Tamam ben gelirim kanka dur.
Aynen ben boşuna kendime lag yapmayayım.
Ben anahtarı içine atıyorum. Açıyorum kapıyı. Ben de sana bir tane dondurma getiririm. Sıkıntı değil.
Bana aynen bana kendine de getir.
Kanka nasıl şey yapacaksın? Lock the used to get some hungry. F- e, fridge key buraya mı yapacağım?
<coughs>
E kanka koydum buraya, niye çalışmıyor?
Aa illa ben ben size bir şey beceremiyorsun galiba.
Açılsana. E fridge bura değil mi?
Aa, aa geliyorum bekle lan.
E burası. E, ama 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 ama.
Bekle lan.
Gel kanka.
Müze.
Buzluğa kayıyorlar lan. Vay anasını satayım. Nasıl açılmazsın?
Hani neredesin sen?
Bir sürü dondurma vardı. Anahtarın ne takacağımı bilmiyorum. Kanka müze şey don o dondurmaların olduğu yerdeyim.
Neredesin? Nerede?
Gel.
Ya yoksun.
Gel. Seni gördüm.
Heh, gel buraya.
Al anahtarı. Al anahtarı al. Allah Allah. Püf, yine bana geldi ya.
Tamam ne? Heh, gel kardeşim.
Hı.
Hı.
Al.
Nasıl yaptın söyle?
Buraya koydum oğlum işte.
Hey ben de aynısı koy yaptım. Hay Allah'ım. Ben dondurma yiyeceğim ya.
<laughs> Oo, dondurmalar da külahtaymış ha.
<laughs> Allah. Tamam.
<laughs>
Dondurmayı da verdik mi hadi gidelim kanka.
Dondurmanın tek şunu deme. Neyse bana ne ya. <laughs> Kanka şey al, anahtar al.
Niye lan?
Başka yerlerde açarız. <laughs> Çalışıyor lan kafa.
Vay. <laughs> Yapabilir lan, onu da yaptırır ha. Hiç hiç şey yapma yani. Gel kanka şuraya gireceğiz. Bu, bu zaten bildiğimiz portal. Müze, Brachiosaurus, Stegosaurus. Aynen. Triceratops. Buraya da girdik.
Triceratops.
Şimdi aşağı inme şeyini yapıyoruz. Ben kanka biraz tarzanlık yapabilir miyim?
Yapma kanka, bende lag oluyor şu ışınlanmalarda ya. Sanki ölüm gibi ışınlan.
O taraftan değil, o taraftan değil.
Za hevi hevi.
Tarzanlık yapacağım ben. Allahu Ekber. Aa diye bağırır götten böyle. <laughs> Tabii öyle türkü gibi değil de.
Kanka ben bir de göğsüme de vuruyordum bir de bağırırken.
<laughs> Onu ben de yapardım.
<laughs> İki elimle. <laughs> Yalnız değilmişim.
Kim kim yalnız ki? Ne ne ne?
Yani ne ne ne.
Ne? <laughs> Dur dur. Muzum var, elmam var. Evet, vereceğim sana dostum. Gel. Al lan.
Kime sağ tıklayacağız?
Bence buna. Gel al, elmanı da al. Al. Ben yerim bak sen yemezsin.
Kanka. You can find the temp store in the museum.
Bunları nereye koyacağım? Ha bir dakika.
Kanka arkanda. Ha bana geliyor. Hepsi bana geliyor. Hepsi.
When you have got it. Ananı.
Kanka Fridge verdi bir de.
Ha kafasını oraya atacakmışım kanka, atıyorum. Al lan. Al bunu da. Kalkıyor. Al lan. Oh yeah oldu.
Lan biz sizin nesi?
<laughs>
Ha verdi, gel gidelim.
Kanka gidiyoruz, koş. Koş koş koş. Oh, <laughs>
Siz ne sizi uğraştıralım. Siz bize bunları yapın. Amına kodumun çocukları.
Biz sizin sizin kardeşinizi kurtardık lan biz.
Sizi, sizi dövdürteceğim lan ben.
Abi boynunuzu, boynunuzu çaldık lan.
Gel gel.
Boynunuz bizde lan. Kanka.
Lan sizi dövdürteceğim lan.
Oğlum bekleyin lan. Triceratops şey çağırıyorum lan, T-Rex'i. <laughs>
Sen neredesin, kayboldum.
Kanka şey. Heh, gel çıkalım şuradan yukarı. Gidiyoruz hadi.
Sen yukarı mı çık? Oha ben senin, sen ben.
Arkandayım. Alo.
Ha. <laughs> Ah bak.
<laughs> Oh.
Ah dinozorlar çok lanetli, çok güçlüler. Ah öleceğim. Ah.
<laughs> Oğlum ya çok güzel oluyor. Kanka biz şey yapalım ya bir ara böyle. Ee, roleplay yapalım.
Ha aynen.
<laughs> Güzel olur. Ne yapıyorsun lan Penny? Parker'la bunlar yaşıyormuş. Öyle duydum.
Vallahi mı?
He.
Beni de var o göt.
<laughs>
Ama o yaşlı sakıncalı. Yani döndüm mü? Dönüyorum.
Müzeye gidiyorum. <laughs> Ben koyacağım, gel hadi.
Bekle ben de geliyorum.
Tamam gel. <laughs> Neymiş bu?
Müzeye.
Leopolion bu değil. Bu da değil. Bu neymiş?
<clears throat> Trese, Trisa.
Nere? Gel şurası.
Ben Tris işte.
Anasını satayım, nasıl bir kasmaysa artık bu.
Aynen aynen ya. Ha gel.
Tyrannosaurus sen burası.
Trise.
<coughs> Koyuyorum. Oldu.
Kan koydun mu?
He. Neresin lan sen?
Kanka beni şey ışınladı. <laughs> Bir de öbür dünyaya ışınladı.
Nereye?
Triceratops'ların yanına.
Ana.
Neyse.
Neyse tamam.
Geldim geri.
Heh, nasıl geldin? T P mi?
O hep attım.
Neyse geldi, bitiriyoruz videoyu. Arkadaşlar bu video birazcık kısa oldu. Ama ee, yani böyle olması gerekiyormuş. Şey biz anladık hemen görevi yani. Görev kısaymış, ne yapalım. Ee, neyse bölümden bu kadar arkadaşlar.
Aynen.
Like atmayı, yorum atmayı ve Aziz kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.